Motto Futbol YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Bugünkü konuğumuz tecrübeli teknik direktör Ali Asım Balkaya. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Müsaadenizle hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yayınımızın ilk 10 dakikası hem X'te hem YouTube'da yayınlanmaya devam edip ardından sadece YouTube'da canlı yayınımız devam edecektir. Hocam bugünkü konumuz playoff'lar. Şu anda da Artı Değer Vanspor, Elazığspor mücadelesi devam ediyor. Bugün günün ilk mücadelesini biraz konuşmak istiyorum sizle. Altınordu Batman Petrolspor. Siz de takip etmişsinizdir. Batman Petrolspor 90+7'de Yalçın Kılıç'ın kafasından bulduğu golle final kapısını araladı diyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz bu maç hakkında?
Ya maç aslında Altınordu şöyle bir takım. Biraz uyutmayı seviyor yani. Ki Kastamonu maçı da öyle oldu zaten. 1-0 oradaki maç 0-0 bitince haklı olarak tur atladılar. Ben hani bugün maç sanki gene Altınordu'yu uyutacak. Çünkü kadro kalitesi Batman'a göre çok zayıf. Batman'daki oyuncu grubunun kalitesi, sonradan giren oyuncular, yani yedek oyuncuları bile bu ligde playoff rahatlıkla oynayabilecek oyuncu grubuna sahipler. Ama belki onlar için oynamamak avantaj olabilirdi. Bence Altınordu biraz daha kadronun dar olmasından dolayı çok bir tempo yapamadı gibi geliyor ki ben Kastamonu maçını da seyretmiştim ki ben zaten o grupta çalışıyordum. Altınordu'yu da çok iyi takip ediyorduk zaten. Biraz da uyutmayı severek oynayan bir takım. Uyutup işte gol buldular ki Kastamonu maçı öyle oldu. Bugün de çok bir keyifli maç olmadı. Yani çok %100 gol pozisyonları yoktu. İlyas Kubilay ile pozisyon bulmaya çalıştı. Batman haklı olarak da Taylan şeyle de Altınordu'da santroforlarıyla bulmaya çalıştılar ama hani çok böyle keyif aldık mı? Vallahi çok da keyif aldığımız bir maç olmadı açıkçası.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben maçı izleyemedim işimden dolayı ama istatistiklerine baktım. Yani öyle de bir göz gezdirdim gol pozisyonunda. Duran top organizasyonundan sonra zaten karambolde Yalçın Kılıç yükselip kafayı vurdu 90+7'de. Serdar Bozkurt'un öğrencileri de bence, yani kendi şahsi düşüncemde tabii ki futbol bu. İkinci rövanş maçında ne olur onu bilemeyiz. Hani bir kırmızı kart olur, bir sakatlık olur. Maçın seyrini değiştirebilir.
Tabii ki.
Altınordu 90 dakika boyunca yalnızca 2 şut çekmiş.
Batman Petrolspor'da 16 şut çekmiş. Yani Serdar Bozkurt'un oyun anlayışını nasıl karşılıyorsunuz?
Ya ben bugün biraz daha etkili bir Batman bekliyordum. Hani belki maç oynamamaları handikap olmuş olabilir. Çünkü beklediler biliyorsunuz, öbür takımlar oynayarak geldi ama şimdi Batman takımı genelde kanat oyuncuları ters ayakla hep içeri giriyorlar. Mesela Atabay Çiçeği hiç topla buluşturamadılar yani. Ya Mert Çapar içeri çekip orta yapıyor ki ben santrafor oynamış birisi olarak hani bu tür ortalar bizi çok keyiflendirmez yani. Ters ayaklı oyuncunun ters taraftan orta yapması ya da İlyas Kubilay topu alıp ondan sonra bir pozisyon bulmaya çalışıyorlar. O da hep zaten topu kaldırıyorlar zaten yani. Hani Batman biraz daha oyuna başlarken bence temkinli başladı. Çünkü 2-6 ile oynadılar. Sonradan 8 numarayı Hüseyin çıkartıp Çeçenoğlu'yu soktuktan sonra artık 2-8'de oynamaya başladılar. Yani biraz daha üretmek gerekiyordu. Ben daha iyi bir Batman beklerdik açıkçası ama bunlar, ben sadece bir spor sever olarak bunu söylüyorum. Kimseyi eleştirme anlamında söylemiyorum ama şimdi bu kadar kaliteli bir kadronun daha iyi bir oyun sergilemiş olması gerek. Saat 4'teydi, sıcaktı, bunlar etkilemiş olabilir. İşte uzun zamandır maç oynamamış olmaları da etkilemiş olabilir. Ama Altınordu da zaten Kastamonu da aynı bu şekilde oynadı. Altınordu topun arkasına rahatlıkla, kolaylıkla geçip onlar da 3. bölgede bu takımı heyecanlandıracak, şevke sokacak oyuncu grubuna sahip değiller. Evet, Mehmet Hoca'nın zaten geldikten sonraki tamamen takım defansının topun arkasına geçme olayını çok iyi de yapıyorlardı zaten. Ondan dolayı yani biraz kısır bir maç oldu. İşte iki tane şut bakarsanız Altınordu içeride oynuyor ama 90 dakikada attığı iki tane şut var. Bu da çok sağlıklı bir veri olmuyor açıkçası. Yani ne olursa olsun bu tür maçları bence Mehmet Hoca 0-0 hani en kötü 1-0 ya da 0-0'ı koruyayım, oraya avantajlı gideyim istedi ama oradaki maç Batman için daha kolay olacaktır. Şimdi Altınordu her türlü şartlarda öne çıkmak zorunda kalacak. Bunun için de arkada çok açık verecektir ki dediğim gibi Batman'ın zaten kadrosu de oynamayan İshak Çakmağı var, Çeçenoğlu var, İnan var. Hani çok kaliteli Maksut var, çok kaliteli oyuncuları var. Hani ikinci bir takımları bile iyi takımdı yani, öyle söyleyeyim. Hani final şu anda Van 4-1 bitti. Yani Vanspor Batman gibi gözüküyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Bir hatırlatma daha bulunmak istiyorum. YouTube kanalımızda bir anketimiz var. Birinci Lig hangi takım yükselir? Altınordu, Batman Petrolspor, Vanspor, Elazığspor. Değerli izleyicilerimiz de bu ankete katılıp görüşlerini bildirirlerse seviniriz. Aynı şekilde yorumlarını da bekliyoruz. Benim şahsi hesabıma da gün içerisinde sorular geldi, yorumlar geldi. Taraftarlar kendi düşüncelerini aktardılar. Birazdan onları da sizlere aktaracağım. Şöyle şuna da değinmek istiyorum şimdi. Serdar Bozkurt bu ligi tanıyan bir hoca. Gerek Sakaryaspor'dan gerek Kastamonuspor'dan. Yani onun oyun anlayışı biraz daha geniş, hızlı reaksiyon gösterebiliyor takımı. Altınordu genç takımdan oluşuyor ama Batman Petrolspor'a baktığımızda tecrübeli isimler var. Serdar Hoca için kısa bir düşüncenizi alabilir miyim?
Ya hoca bence şöyle yani oynayan takıma karşı daha iyi oynayabilir Batman takımı. Biraz daha Altınordu oyunu tutmak için oynadığı için hani böyle çok tempolu orta sahada korokor temaslı bir oyun seyretmedik. Bugün için söylüyorum ben. Ben hani Adana FK'da çalışırken de Batman maçı öncesi görevi bırakmak zorunda kalmıştık. Aslında hani bir Batman maçı oynasaydım o zaman daha farklı düşüncelere sahip olabilirdim yani. Ama seyrettiğimiz Batman ve bugünkü seyrettiğim Batman bana Altınordu karşısında çok keyif vermedi. Dediğim gibi 2-6 numarayla oynadılar. Hani çok kontrollü oynadılar haklı olarak çünkü bu tür maçların stratejisi de farklı oluyor haklı olarak. İkinci maç daha rahat oynayacaktır. Serdar Hoca evet bu ligi biliyor, şampiyonlukları var. Şimdi şampiyon olmuş hoca ile ilgili çok eksik bir şey konuşma şansım. Ben zaten öyle bir yapı yok, yapım da yok yani. Yaptığı strateji karşılığını vermiş ki şampiyonlukları var. Ama dediğim gibi biz bugünkü Batman'ı konuşuyoruz. Sadece oyun olarak konuştuğumuz için bunu söylüyorum çok rahatlıkla. Yani çok keyif aldığımız bir maç olmadı. Evet, kenardan ortalarla biraz doldur boşaltı. 2 ya da 3 tane kalecinin çıkardığı pozisyonlar var. Mert Çapar bir tane iyi vurdu. İlyas vurdu. Kafayı çıkardı. Attıkları golde Kornel döndü. Bir aşıttırmayla yani ikinci bir sekmesiyle oldu mesela.
Evet.
Yani hani dediğim gibi şimdi Batman oyuncu grubu karşılaştırdığımız zaman kafamızda otomatikman daha iyi bir oyun bekliyoruz. Ben spor sever olarak bunu söylüyorum ama tabii ki teknik adam olarak biz de orada olsak çok farklı şeylerle de yani Serdar Hoca yendi, galip, her şey normal ama aynı şeyi Van maçı için söyleyemeyiz mesela yani.
Anladım hocam. Teşekkür ediyorum değerli yorumunuz için. Bir yorumlara göz gezdirmek istiyorum. Miray Kamaç iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz. Elazığspor hayatının en kötü oyununu oynadı. Tıpkı Diyarbakır deplasmanındaki gibi futbolcuların her biri çok kötüydü. Playoff'un favorisi yoktur ama bugün ortada bir oyun yoktu demiş. Birazdan Elazığspor artı değer Spor Van, artı değer Vanspor Elazığspor müsabakasını geçtiğimizde Miray hanımefendinin bu yorumunu değerlendireceğiz. Daha önce de gelen yorumlardan Hacer Dilek Batman 2-1 alır, gollerden birini ATB atar demiş ama bu düşüncesinde yanılmış. Batman Petrolspor bence final kapısını yarıladı diyerek ben kendi şahsi düşüncemi belirtmek istiyorum. Siz de aynı düşüncedeysiniz. Bunu dile getirdiniz. Sizin varsa diyecek bir şeyiniz bu maç için.
Ya tabii ki şimdi yani bu saatten sonra yani futbol yani Batman'ın şöyle bir olumsuzlukla karşılaşabilir. İşte başlar, kaleciniz kırmızı kart görür, penaltı olur, 1-0 öne geçersiniz. Ama 1-0 öne geçmiş bir Altınordu maçı tutabilir yani. Bunu oynamayı biliyorlar çünkü yani. Sonuçta ben bu tür turnuvaları turnuva takımı diyorum. Çünkü 0-0 oynayabilmek, 1-0 oynayabilmek bunlar çok önemli şeyler oluyor. Bunu da yapabilmek için bir takımın da bir kalitesi olması gerekir yani. Hani bunu da yapmak çok önemli bir meziyet aslında. Öyle bir şeyle karşılaşmadıkları sürece, 11-11 oynandığı her sürece, çok büyük bir şeyler olmadığı sürece Batman finali görür. Ama finalde rakibi Van gibi duruyor. Ama finalde bu kadar kolay Altınordu karşısında tempo yapmadan kazandıkları bir maç kazanacaklarını hiç beklemesinler yani.
Evet.
Çünkü Van'ın kadro kalitesi de çok iyi. Geniş bir kadrosu var.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu arada Artı Değer Vanspor Elazığspor müsabakası yaklaşık 5 dakika önce sona erdi. Vanspor 4-1 gibi bir net bir skorla bence o da final kapısını artık aralamış oldu. Yavaş yavaş bu maça da geçmek istiyorum. Zaten maçı izlediniz, takip ettiniz. Ben de takip ettim son 10 dakikaya kadar. Maçı hızlı başlayan taraf kesinlikle Vanspor oldu. Yani çok etkili oyunla başladılar. Hani Elazığspor sezonun belki en kötü oyununu oynadı. Şunu da belirtmek istiyorum. Türkiye liglerinde hangi lig olursa olsun, Trendyol 1. Lig, Nesine 2. Lig fark etmiyor. Bölgesel amatör lig'e dahil. Playoff'larda şu kural var. İyi oynayan kazanır. Hani playoff'ta kesinlikle bir favori yoktur. Lig boyunca 3. sıraya kadar gelirsin, işte oynarsın, rakibini içeride dışarıda yenersin. Ama bu playoff öyle bir sistem ki, öyle bir oyun ki yani kesinlikle favorisi yok, oynayan kazanıyor. <laughs> Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de playoff görmüş olan bir hoca olarak yorumlarsanız sevinirim.
Ya şimdi şöyle, bir kere ben geçen hafta Aksaray Van maçını da seyrettim. Yani orada da dediğim gibi Vanspor'un kadro çok geniş bir kadro var ki takım Murat Hoca'ya kaldı. Murat Hoca'ya kaldıktan sonra da çok iyi işler yaptılar zaten. Şimdi burada ligdeki yani daha doğrusu klasmandaki maçtan sonra Elazığlılar bir paylaşım yaptı hatırlarsanız. Hani biraz da bu maç artık Vanspor için başka bir boyuta taşındı yani. Şimdi kedi sevdiler maçtan sonra, Van kedisi hatırlıyorsanız böyle paylaşımlar paylaştı Elazığspor ve bugünün bence karşılığı oldu yani.
Evet. Evet.
Şimdi şehir bu maçı bekliyor. Oyuncu bu maçı bekliyor. Hani herkes bu maçı bekliyordu açıkçası. Bu bir telafi maçıydı Vanspor için de zaten yani. Vanspor da bunu çok iyi kullandı. Hiçbir sahada gerginlik olmadı, şeyler olmadı. Gollerin hepsi temiz. Hakem güzel bir maç yönetti. 4-1'i daha 4-1 anlatabilecek, mağlubiyet anlatabilecek bir kelime bulamazsınız zaten yani.
Yani.
1-0, 2-0 anladın 4-1. Duran toplardan oldu, adam kaçırdılar, karambol gol yediler, penaltıdan gol yediler. Hani Elazığ Fırat Hoca geldikten sonra müthiş bir çıkış yakaladı. Ama bugünkü skor Vanspor'u finalist yapmıştır. Ne olursa olsun yani. Buradan bu maçın dönebilmesi için çok zor ki dediğim gibi Van iyi bir kadro kalitesine sahip, oynayan grubu, oyuncu grubu, oynamayan oyuncu grubu. O yüzden hani birbirlerini tolere de edebilecek oyuncu grubu da var ki Aksaray maçında bunu yaşadılar. Mesela stoperleri sakatlandı, sağ bek stoper oldu, Mert Örnek'i sağ beke çektiler. Hani oyunun içinde de oyuncularla mevkisel olarak oynayabilmek de bir oyuncu için çok büyük bir avantaj oluyor yani. Hani bence bugünün kazanımı bence klasmandaki maçtan sonraki yapılan paylaşımların karşılığı olmuştur.
Yani Vansporlu oyuncular hırslı çıktı mücadele. Bunu belirtiyorsunuz.
Valla biz oyunculuğumuzda böyle bir maç keşke gelse de yaşasak diyorduk yani. Düşünsenize bir maç oynuyorsunuz, orada yaşanan olaylar arkasından size küçük düşürecek paylaşımlar. Tamam, bunlar belki hani hoş görülebilir ama hani o dönemdeki yapılan paylaşımlardan sonra oyuncu şimdi böyle bir maç yakalamış, bir de maç içeride seyirci full. Hani halk tamamen bu maça odaklanmış. Oyuncu olarak da yapacağınız sadece çıkıp 90 dakika bir maç için mücadele etmekti yani. Bunu da Vanspor çok iyi yaptı zaten yani.
Evet, kesinlikle.
Yani maçın başı itibariyle isteklerini, arzularını işte bak diyor mu?
Peki hocam. Evet, doğru, haklısınız.
Dinliyorum.
Peki şimdi Elazığspor biliyorsunuz direkt finale kaldı. Bu maç oynamadı yani. Vanspor ikinci turu geçip de geldi. Bunun bir dezavantajı var mı? Direkt Elazığspor maça çıktı mesela.
Ya aslında şimdi ama Altınordu ile oynasaydınız, bir kadro genişliği olmayan bir kadroyla oynasaydı Elazığ avantaj olabilirdi. Ama şimdi kadro genişliği dediğim gibi geç 3 gün önce Aksaray'da seyrettim. Şimdi Mert Örnek çıkıyor, Harun Kavaklıdere çıkıyor, Hasan Bilal giriyor. Şimdi Okan Ekin'i çıkartıyorsun, daha bir santrofor daha sokuyorsun. Hani oyuncu kalitesi olarak herkes orada tamamlayıcı oyuncular çok Vanspor için yani. Elazığ'ın İbrahim Ali Sönmez sakattı, oynayamadı. Beykan Şimşek cezalıydı, oynayamadı. Seni yani sezonunda klasmanda playoff'a taşıyan oyuncu grubundan eksik çıktı.
Evet.
Yani şimdi bu da bazı takımlardaki alışkanlıkların kaybolması gibi oluyor mesela. Şimdi Beykan Şimşek'in oynaması her zaman için fark edecekti yani. Hani biraz da kadronun eksik olması da Elazığ'ı bu noktaya sokmuş olabilir yani. Oyunsal anlamda, oyuncu kalitesi anlamında, oyuncu sorun çözebilecek oyuncu grubun yoktu elinde yani. Fırat Hoca'nın şeyine bakarsak, o tarafından bakarsak elinde problem çözebilecek bir oyuncun yok yani. Ki Beykan'ın yok. Ki duran top olsun, adam eksik bir üçüncü bölgede her türlü bir çeşitlilik yaratabilecek bir oyuncu. Seni şaha kaldıracak, seyirciyi heyecanlandıracak. Böyle bir oyuncudan mahrum kalmak ki sezonun tamamında ve geçen sene de dahil olmak üzere şampiyon olduklarında da Beykan Şimşek'in bu takıma katkısı çoktu yani. Hani bazı alışkanlıklarını bugün sahada olmamasının dezavantajı bence Elazığ takımı yani.
Evet, teşekkür ediyoruz. Harun Erdoğan yorum yapmış hocam, onu okumak istiyorum. 20 gündür maç oynamamıştık. Deplasmandaydık. Hava çok sıcaktı, rüzgarlıydı. Bunlara rağmen pozisyon vermedik ve kazandık yazmış. Bu Batman Petrolsporlu taraftarı.
Batman için mi söylüyor?
Evet, tahminimce onun için söylüyor.
Vallahi
Onun dışında Volkan Ozgan Altınordu sürpriz yapacaktı.
ben de diyorum işte
Evet hocam, buyurun.
şimdi elinizde Batman gibi bir takım vardı. Bir de Altınordu'dan pozisyon yiyorsanız zaten hata yapıyorsunuzdur.
<laughs> Yani, evet.
Yani kadro tartışılmaz Batman'ın kadro kalitesi yani. Hani o yüzden şimdi hani hep örnek vereceğiz. Hani arabalardan örnek vereyim. Hani şimdi elinizde iyi bir araba var. Kalkıp da sizden daha düşük modelde bir arabaya geçilmek çok da mantıklı bir şey. Tabii ki oyuncu kalitesi 20 gün oynamamış olmak diyorum ya. Altınordu olması, Kastamonu olsaydı Batman bu kadar kolay bir maç oynayamazdı. Öyle söyleyeyim.
Evet, kesinlikle.
Çünkü Kastamonu takımını ben ligden çok, çok iyi biliyorum. Oynadım. Hem kadro kalitesi olarak hem şey olarak Batman bu kadar kolay bir maç oynayamazdı yani. Altınordu'nun olması avantajı oldu. Kendi oyuncuları sakat. Hani istedikleri şey olmadı. Yani tempo olarak da yetmedi çünkü yani gerçekten çok dar bir kadroya sahip Altınordu takımı ama buraya kadar gelmeleri de büyük bir başarı çünkü Adana FK'yı eledi. Onun arkasından Kastamonu iyi bir takımı eledi.
Tabii ki.
Ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun eledin. Yani bu büyük bir başarıdır yani. Ama evet, güç bu kadar yetti bence ki maçın 60'ı 70. dakikalarda artık kramp giriyordu Altınordu'lu oyunculara yani. Bu da gayet doğal.
Evet, kesinlikle. Halil İbrahim ve Can Aydın iyi yayınlar dilemiş. Elazığspor masum duygularımın düşmanısın demiş. Elazığspor taraftarı takımla olan sistemini bizler aracılığıyla iletmiş oldu. Volkan Ozgan Altınordu sürpriz yapacaktır. İlk maçta zaten son saniye golü yediler. Altınordu'nun birinci lige çıkmasını isterim yazmış. Değerli yorum için teşekkür ediyoruz. Biraz daha Elazığ Van maçı hakkında konuşmak istiyorum. 25. dakikada Elazığspor savunmasının hatasını Bekir Cankara affetmedi. Siz de izlediniz zaten mücadelede. Üst üste rakip kaleye yüklenen Vanspor 44. dakikada da Harun Kavaklıdere ile skoru 2-0'a getirerek ilk yarıyı bu şekilde önde kapattılar.
İkisi.
Soyunma odasına önde gittiler. Zaten hani futbolda şöyle bir tabiri vardır. Eze eze oynadılar diye. Gerçekten Vanspor çok üstün başladı, üstün götürdü. Bunun sonucunda da işte 4-1'e kadar getirdiler skoru. Okan Eken hocam. Alt liglerin bence sefiri.
Ya Okan hem iyi bir santrofor hem de iyi bir oyuncu, oynatıcı yani. Şimdi Okan Eken'iz varsa elinizde her türlü şartlarda sizi oynatabiliyor da oynayabiliyor da zaten yani. Ve orta sahada Eyüp diye bir dinamik bir kardeşimiz oynuyor şimdi Vanspor'un. Yani hani her yerde var. Bekir diye çok kaliteli bir oyuncu var elinde 10 numara.
Hani bunlarla alakalı problem yaşama ihtimali yoktu Vanspor'un zaten. Golü erken 20. dakika gol, 44'te bir gol, 46'da 47'de 3. gol.
Evet.
Her türlü şartlarda yani şevke getirecek oyuncu grubu var diyor. Dediğim gibi Harun Kavaklıdere, bu tarafta Mert Örnek. Sonra o çıkıyor, Hasan Bilal giriyor. Giriyor. Hani bu kadro gerçekten Vanspor'un kadrosu hani oyunu her türlüsünü oynayabilecek yetenekli oyunculara sahip. Hani ben Hasan Bilal'i Sakaryaspor'dan beri takip ederim.
Evet.
Çok da beğendiğim bir oyuncudur. Hani 3. bölgede birebir de her türlü adam eksiltip sizi pozisyona sokacak özelliklere sahip oyuncular zaten. Yani hani bence Elazığ dediğim gibi bazı alışkanlıklarının olmaması, işte Beykan Şimşek, Halil İbrahim gibi bazı alışkanlıklarının alıştığımız oyuncu grubunun olmaması bence bu skoru getirmiş olabilir yani ki 3. yedikleri gol kornerden duran toptan oldu yani. Biraz konsantrasyon da dağılmış olabilir.
Teşekkür ediyorum.
2-0 içeri girdi 44'te. Üçüncü golü de yemek zaten ondan sonra maçın çok geriye dönüşü olmuyor yani. Ama Elazığ'da keyifli bir son ana kadar savaşacakları bir maç olacaktır muhakkak yani.
Koptu zaten maç. Teşekkür ediyorum. Yine bir hatırlatmada bulunmak istiyorum değerli izleyicilerimize. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirler. Bu videomuzda beğeni atarak bize destekte olabilirler. Süper teşekkür butonlarıyla. Hocam en son Okan Eken dedik. Okan Eken'i alt liglerden ben de takip ediyorum. Gerek Kocaelispor'da gerek Sakaryaspor'da. Gerçekten takımını sezon boyunca da sırtladı. Yanlış hatırlamıyorsam 22. golüne bu maçta imza attı. Elazığspor ilk defa geldi diyebilirim net şekilde. 70. dakikada Maksut'la farkı 3'e indirdi. Bunda yayıncı kuruluşun internet kesintisi sebebiyle, statta kesinti sebebiyle golü göremedik. Kendileri de zaten spiker arkadaşımız yayında dile getirdi.
Evet, göremedim maalesef.
Evet, Elazığspor'da Berşan 86. dakikada kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Zaten maç o saat, o dakikadan sonra kopmuştu çoktan. 4-1'e gelmiş skor. Yani 10 kişi oynamışsın, oynamamışsın pek bir avantajı, dezavantajı olacağını düşünmüyorum.
Ya tabii ki o dakikadan sonra çok da bir şey değişmeyecektir yani.
Vanlı taraftarlar...
Ama dediğim gibi hani Okan
Evet Okan, dinliyorum.
dinliyorum.
Buyurun buyurun hocam.
Okan Eken gibi bir santraforunuz var ki Kastamonu devre arasında verdi. Hani ilk geldiğinde de o da tabii ki sonuçta bir adaptasyon sorunu yaşayacaktır, yaşamıştır da zaten ama dediğim gibi hem oynamayı seviyor hem oynatmayı seviyor. Hani bu tür oyunculara sahip olmak çok bir teknik adam için, yani kulüp içinden ziyade biz teknik adamlar oyuncuyla çalışabilmek, oyuncuya verdiğinizi alabilmek çok keyifli tarafı bu oluyor zaten. Şimdi dediğim gibi bir tarafta Mert Örnek, öbür tarafta Harun Kavaklıdere, hani alternatifleri bir onlar kadar iyi oyuncu grubu. Hani böyle bir takımda çalıştığınız zaman gerçekten zevk alarak çalışıyorsunuz yani. Oyuncunun zaten oradaki başarısını ve oradaki olma sebebini zaten kendi işini çok iyi yaptığı için bulunmasından kaynaklı zaten yani.
İlyas gibi hani bu tür oyunculara sahip olan takımlar her türlü şartlarda avantaj olacağız ki ben Aksaray'da da Bekircan'a da ayrı bir parantez açmak gerekir yani. Hem temposu var, hem 10 numara oynuyor, hem oyun aklı var her şeyden önce. Yani. Yetenek var ama bir de oyun aklı diye bir şey var artık yani. Bunu da sahaya yansıtabilen bir kardeşimiz, çok büyük keyifler alıyorsunuz bu tür oyuncularla çalışırken tabii ki yani.
Evet, yorumlara da yine göz atmak istiyorum. Murat Kadir Demirok, maçı mükemmel yöneten hakeme ve çok centilmen Vanspor taraftarını tebrik ederiz demiş. Van halkı gerçekten 1. Ligi özlemiş. Bu maça yoğun ilgi göstererek bunu bir kez daha gösterdiler. Elazığspor ataklarında inanılmaz bir baskıyla, yani çok hata olmadı ama topu Elazığ Sporlu oyuncular ayağına aldığı anda inanılmaz bir ıslık sesi ekranları başına kadar geliyordu. Van taraftarı için de söylersiniz. Yavaş yavaş yayınımızın sonuna doğru ilerledikçe sorularımızı, yorumları okuyorum ben. Van Spor için de taraftar için de ufak bir anekdot.
Allah dediğim gibi yani şehir bir kere şehir istedi zaten. Önce şehrin kendisi istedi zaten. Hani o oyuncuya gelene kadar önce şehrin ilin içerinde sınırına girdiğiniz anda Van'ın bu maçı istediğini zaten herkes anlamıştır zaten. Yani bunu şehir istiyordu zaten, istedi de zaten. Dediğim gibi oyuncuya da çok çok bir şey kalmadı aslında. Yani hani çıkıp yaptığı işi en iyi şey yaptı, karşılığında da zevk alacak bir iş kaldı yani. Hani düşünsenize şehrin çıktığınız anda tesisten stada gelene kadar ki atmosfer, tüylerinizi diken diken etmeme ihtimali yok. Sahaya çıkıyorsunuz bir uğultuyla. Yani bunlar oyuncuyu her türlü şartlarda motive edecek şeyler zaten yani ve sizden sadece mücadele etmenizi isteyen bir beklenti içinde olan insan grubu var yani. Şu anda hem Vansporlu oyuncular hem Van şehrindeki dışarıdaki herkes çok mutlu. Çünkü çok keyifli bir oyun ve karşılığı da 4-1 biten bir maç oldu zaten yani. Yani o yüzden diyorum ya, şehrin içine girdiğin andan itibaren hani Elazığ kafilesi bunu zaten hissetmiştir zaten. Yani. Ama bence demin de söyledim, bazı alışkanlıklar, takımların alışkanlıkları, bazı oyuncuların yokluklarını çözemedikleri zaman bu tür oyunsal şeyle karşılaşabiliyorlar zaten. Yani hani bizim teknik adam olarak hep bir oyuncudan ziyade oyun sistemi üzerinden hareket etmek çok önemli olabiliyor yani. Şimdi iki oyuncumuzun olmaması Elazığ'ın bütün elini kolunu bağlamış gözüküyor.
Evet, teşekkür ederim hocam. Bünyamin Sunkur, hocam Batman Petrol ve Vanspor finale çıkarsa sizce ufak da olsa kim daha yakın olur şampiyonluğa demiş. Benim de size şahsi sorum bu olacaktı. Finale Vanspor adını yazdırdı. Batman Petrolspor'da yazdırdığı takdirde sizce 1. Lige, Trendyol 1. Lige çıkan takım hangi takım olur?
Çok zor bir soru.
Oyunları değerlendirirsek Vanspor daha önde gözüküyor. Bugünkü oyunları değerlendirir söylüyorum. Gene bunun üstüne basa basa söylüyorum. Asla hiçbir takımı küçümsemek adına söylemiyorum ama bugünkü oyunları, sahadaki oyunları görerek konuşursak Vanspor %52'ye 48 gözükür. Ama maç günü, maç saati, maç atmosferi, oyuncuların o anki istekleri, arzuları da bazı şeyleri değiştirebildiğini gördük bu ligde. Bunu maç günü de göreceğiz ama önce bir ikinci maçlarda oynansın. Kesin finalistler bunlar diyelim. Ondan sonra yorum yapmak daha kolaylaşacak. Bence Batman'ın ikinci maçını görmek önemli bence.
Yani vereceği reaksiyona göre belki görüşünüz değişebilir. Bence Batman Petrolspor daha yakın.
Şimdi bugünkü tabii ama bence yani TFF birincilik için hani kadro kaliteleri çok birbirlerine yakın. Yani o maçların çok da şey olmuyor ya. Favorisi gözükmüyor yani.
Evet, playoff'un favorisi olmuyor. Geçtiğimiz sezon yaşadığımız <laughs> maçlardaki gibi. Anladınız. Hocam yayını
Ben yine söylüyorum. Ben Altınordu'nun hem Adana FK'ya arkasından Kastamonu'yu eleyeceği zaten son anda girdi şeye yani neredeyse.
Potaya, evet. Playoff'a potaya.
Playoff'un içinde o kadar maç kaybetmelerine rağmen playoff'un içinde kaldılar biliyorsun. Ersan Hoca ile beraber başladılar. Sonradan Ahmet Hoca geldi yani. Hani orada bile çok şey yaptılar. Onun üzerinden kimse hadi Adana FK'yı penaltılarla eledin ama sonuçta iki tane maç oynamış Kastamonu gibi kadro kalitesi olan, iyi oyuncular olan bir takımı eledi sonuçta yani.
Evet, haklısınız hocam. Yavaş yavaş yayınımı sonlandırıyorum. Siz Van Spor'dan yana kullandınız görüşünüzü. O da tabii ki oyun anlayışı sebebiyle. Belki Batman Petrolspor ikinci maçta çok farklı oynayarak düşüncenizi değiştirebilir.
Ben gene söylüyorum, kadro kaliteleri çok birbirine yakın takımlar.
Evet.
Bugünkü oyunları görerek ve Van'ın ben bundan 4-5 gün önce Aksaray maçını da seyrettiğim için, canlı olarak seyrettiğim için söylüyorum. Van takımının hem oyun anlayışı hem oyuncuların istekleri, arzuları bugünkü iki tane maçı da seyrettikten sonra bana 58, 52-48 gibi gözüküyor ama dediğim gibi Batman'ın ikinci maçını da görmek gerekir.
Anladım. Hocam değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Size de kariyerinizde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Yayınımıza da katıldığınız için şahsım adına Motto Futbol ailesine teşekkürler.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.